Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere cevizli kalbura bastı tatlısı nasıl yapılır onu göstereceğim. Harika bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Şimdi tatlımızın yapılışına geçebiliriz. Malzemelerim: 2,5 su bardağı su, 2,5 su bardağı toz şeker tatlımızın şerbeti için ve bir dilim limon var içerisinde gördüğünüz gibi. Hamur için gerekli olan malzemeler: 1 çay bardağı ayçiçek yağı, 1 çay bardağı süt, 1 çay kaşığı kabartma tozu, 1 yemek kaşığı yoğurt, 2,5 yemek kaşığı irmik, 2 yemek kaşığı Hindistan cevizi, 3 su bardağı dolusu un ve 200 gram kırılmış cevizim var arkadaşlar. Evet, öncelikle tatlının şerbetini ocağa alarak altını kısık yakıyoruz. 20 dakika şerbetimizi kaynatacağız ve az önce malzeme listesinde göstermeyi unuttum sizlere. 125 gram da tereyağı var arkadaşlar listede. Eğer tereyağınız yoksa yerine margarin de kullanabilirsiniz. Evet, tereyağı, irmik, yoğurt, Hindistan cevizi, ayçiçek yağı, süt, kabartma tozu ve un hariç bütün malzemeyi derin bir kabın içine aldım. Kabartma tozunu da unun üzerine ekledim. Ve derin bir kabın içine aldığım malzemelerin hepsini güzelce karıştırıyorum. Hemen ardından un ve kabartma tozunu da ilave edip hamuru güzelce yoğuruyorum. Yoğurduğum hamuru tezgaha çıkarıp eşit parçalara böleceğim. Bu şekilde hamuru kesiyorum. Hamuru toplamda 24 eşit parçaya bölüyorum. Hamuru kestikten sonra direkt olarak yuvarlama işlemini yapabilirsiniz. Yuvarlama işleminde sıkı yaparsanız çok iyi olacaktır. Yuvarladığınız hamurları direkt olarak üzerlerine bu şekilde bastırıp hafif hamurların yassı olmasını sağlayın ve ortalarına eşit miktarda, eşit ölçüde cevizler ekleyin. İsterseniz badem, fındık da ekleyebilirsiniz. Cevizi de ekledikten sonra bu şekilde hamurun uç kısımlarını birleştirip mekik şekli verebilirsiniz. Bakın çok basit. Uç kısımlarını birleştiriyorum. Hamuru ters çeviriyorum ve mekik şekli veriyorum. Hamurların her birini bu şekilde yapacağım. İsterseniz daha farklı şekillerde yapabilirsiniz. Yuvarlak da yapabilirsiniz.
Hazırlamış olduğum hamurları tepsiye almadan önce bakın şöyle kesici bir aparatım var. Direkt hamuru üzerine hafif gezdirip şeklini veriyorum. Evet, zaten kalbura bastı tatlısının ismi de buradan gelmektedir. Normalde benim kullanmış olduğum aparatın yerine kalın bir kalbura bastı kullanılıyor. Yani hamuru kalbura bastırıp direkt olarak tepsiye alıyoruz. İsmini de oradan almış zaten. İstediğiniz tüm süzgeç, ne bileyim kalbur, farklı desenli şeyleri bu işlemde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hepsini kalıba bastırdıktan sonra tepsiye dizdim ve şimdi pişirme aşamasına geçiyorum. Evet, tatlıyı önceden ısıtılmış 180 derece fırında hafif pembeleşene kadar pişiriyorum. Ve hemen ardından üzerine şerbetini gezdireceğim. Evet, tatlıların her birinin üzerine şerbet gelecek şekilde kepçeyle teker teker şerbet gezdiriyorum. Şerbetin de hepsini tatlı kesinlikle çekecektir. Kesinlikle şerbet kalacak diye tereddüt etmenize gerek yok. Şerbetin tamamını tepsiye dökebilirsiniz. Hemen ardından şerbeti hızlı ve güzel çekmesi için üzerine bir pişirme kağıdı kapatıp bu şekilde yarım saat boyunca dinlendirin arkadaşlar. Yarım saat sonra direkt olarak pişirme kağıdını üzerinden alabilirsiniz. Bakın şerbetin neredeyse hepsini çekmiş. Çok az bir şey kalmış dibinde, onun da olması gerekiyor zaten. Ben süslemeyi bu şekilde Hindistan cevizi ile yapıyorum. Toz fıstık, toz ceviz ile de süsleme yapabilirsiniz. Evet, şöyle büyük bir tabağa 5-6 adet alıp komşumuzun birine hemen gönderelim. İftarda onlar da yesinler. Ramazan ayına özel diğer şerbetli tatlı tariflerimi izlemek isterseniz eğer üste çıkan karta tıklayabilirsiniz. Ve şimdi sizlere iç dokusunu göstermek için şöyle birini alayım. Oruç olduğum için tadına da bakamayacağım ama şöyle çatalla böleyim. Sizler de içini görün. Bakın şerbeti çok güzel çekmiş arkadaşlar. İçi bolca ceviz dolu zaten. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşarak bana destek olursanız sevinirim. Daha güzel tariflerle görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.